Muhabbet Kuşları Dünyası kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere muhabbet kuşları hakkında yine güzel bilgiler sunacağım. Ee, bugün bir değişiklik olsun diye videoya e, nasıl başlayalım dedik. Kendimizi göstererek başlayalım dedik. Şimdi kuşlarımıza geçeceğiz ve bugünkü konu hakkında sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu konusu nedir? Bugünkü videomuzun konusu kuşlarda kanser diyebiliriz arkadaşlar. Bu daha önce sizlere e, popo kısmındaki şişliklerden bahsetmiştim. Bunlar hakkında biraz araştırma yaptım. E, veterinerlerle konuştum. E, bugünkü konumuz muhabbet kuşlarının e, popo şişlikleri hakkında e, bilgiler. Daha önce anlatmıştım. Bugün e, bu popo şişliklerinin, inmeyen şişliklerin, aşırı e, çıkmaların, aşırı büyümelerin sebeplerinin e, kanserden de olabildiğini öğrendim. Rahim kanseri gibi düşünebilirsiniz. Yumurtalıkların olduğu kısmın kanseri de diyebiliriz. Benim bu şekilde daha önce yumurtlamış kuşum var. Bunda da şöyle aynı sorunu yaşıyorum gördüğünüz gibi. Ee, şimdi bunun e, burada e, dediğim gibi birkaç tane farklı sebebi olabiliyor. E, bunların başında neler geliyor? Bunların başında içindeki e, yumurtanın kabuğunun oluşmaması. <clears throat> Yumurtanın kabuğu oluşmadığı zaman veya yumurtanın kabuğu zarı ince olduğu zaman yumurta içeride dağılıyor. Kuşa e, ne oluyor arkadaşlar? Popo kısmında aşırı şişmelere neden oluyor. E, yumurta içinde kırıldığı zaman da <clears throat> aynı sorun oluyor. Yumurta kırıldığı zaman tabii kabuğu sert olmadığı için bunu atabiliyor kuş zamanla. E, bazı kuşlar da atamadığı için devamlı popoda şişmeler devam ediyor. E, bir de kanser durumları var arkadaşlar. Yumuşak yağ bezesi gibi oluyor. Herhangi bir sarılık olmuyor. Bu da e, kuşlarda kalıcı oluyor. Bu, bu tür e, sıkıntıları kuşlar zaten atamıyor. Veterinerlere götürdüğünüz zaman ben de danıştım. Bu şekilde olanları arkadaşlar, kanser tarzı olanları e, ameliyatla <clears throat> alıyorlar. Böyle bir çözüm buluyorlar. Yani onu aldıkları zaman ama yaşamasının garantisini de vermiyorlar. E, kuş masada da kalabilir diyorlar. Çünkü onu aldıktan sonra çok uzun sürede yaşamayabilir. E, o yüzden bu tür sorunlar hakkında birçok e, gelen soru var. Bu gelen sorular hakkında e, bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Çok profesyonel bu işi yapan bir yer bulursanız e, oradaki eğer kanserle ilgili bir şeyse onu aldırabilirsiniz. Onun haricinde şırıngayla çekme yöntemleri var. Şırıngayla çekme yöntemlerini bizler e, pek yapamayız diyeceğim. Hani belki ben denesem yaparım ama yapmak istemiyorum. Kuşun e, yanlış bir yerinden bir şey çekmek istemiyorum. E, oradaki belki yumurta e, sarısı, yumurtanın birikmiş olan sıvılarını çekebilirim. E, genelde veterinerler de böyle yapıyor. Bu işi bilenler böyle yapıyor. Kuşu o şekilde rahatlatıyor ama e, tabii bu kuşun doğurganlığını <clears throat> yüzde yetmiş yüzde seksen oranında engelliyor olabilir. Bir de en çok e, sıkıntılardan biri yağlanma arkadaşlar. Yağlanmada da popo kısmında şişlikler olabilir. Özellikle dişi kuşlarda. Bir de dişi kuşlarda arkadaşlar yorgunluktan oluyor. Yorgunluktan olması sebebi de e, kuşlar e, üç dört kuluçka peş peşe yaptıktan sonra kuşlar dinlendirilmezse, salmaya salınıp uçurulmazsa kuşlarda yağlanma. E, yağlanma sonucu tekrar yumurta yapmaya kalktığın zaman yumurtlayamıyor tabii ki. İçeride yumurtalar birikiyor, peş peşe geliyor, sıkışıyor. Kuşun poposunda aşırı şişmeler meydana geliyor. Bu gibi durumlara da dikkat etmenizi istiyorum. Bugün size biraz da yavru hakkında bilgi vermek istedim. Yavrularda arkadaşlar, yavruları yeme düşürürken gerçekten zorlanan insanlar var. Ee, ben de burada bazen zorlanıyorum. Neden? Çünkü bazı kuşların mesela e, kaç günlük oldu? Şöyle canlı örnekleriyle göstereyim. Hemen hemen otuz günü geçti arkadaşlar. Şu, şu an göstereceğim yavruların. Şimdi kuşlarda, bu yavrularda bakın şöyle alayım. Bakın otuz günü geçen iki tane yavrum var. Ama maalesef bunları halen yeme düşüremedim. Neden diyeceksiniz. Şimdi bunları yerde görüyorum arkadaşlar. Bunlar deliğin ağzına çıkıyor. Delikten atlıyorlar aşağıya. Bakın şöyle göstereyim. Kuşlarımın gözlerinde biraz mikroplanma vardı. İlaç uyguladıktan sonra e, tabii ki kurudu ama göz kenarlarında böyle ıslaklık gibi kaldı. Gözlerini sağa sola sürmekten dolayı. Şu anda kursakları dolu. Elimi de rahat ısırabiliyor ama e, şöyle bir durum var. E, kuşu normal kuşların yanına attığım zaman yem yemiyor. Bu da aynı şekilde yuvadan atlıyor. E, budur, bu tarz kuşlarda arkadaşlar yeme kolay kolay ayıramıyorsunuz. Neden diyeceksiniz? Yeme e, ayırdığınız zaman e, yeme ayıramıyorsunuz. Yeme ayırdığınız zaman arkadaşlar yem yemiyorlar. O yüzden hala anne babaya besletiyorum. Çünkü içeride bir tane de ufak yavru var. Ufak yavru olduğu için anne baba bunları da beslemeye devam ediyor. Bu arada kuşumun ayakları biraz pislenmiş. Ee, bu da yani durmadan aşağı atlıyorlar arkadaşlar. Böyle durumlarda ufak ufak bu e, ayakların temizlenmesi lazım. Ben diğer bütün yuvalarımdaki kuşların ayaklarını temizliyorum. Gördüğünüz gibi dışkılar birikmiş, yapışmış. Suyla da yıkayabilirsiniz. Ufak ufak böyle temizleyebilirsiniz. Biraz canı yanıyor galiba. Bayağı bağırdı. Bak bak bak. Parçaladı, ortalığı parçaladı. Tamam dur, şu ayağındakileri de alayım. Biraz da bunlar aşağıya atlıyor. Aşağıda kalmasından kaynaklanıyor. Bakın şöyle ufak ufak temizleyeceksiniz arkadaşlar ayağın üstündeki pislikleri. Aslında bu onun iyiliği için olan bir şey ama biraz canı yanıyor galiba. Bunları aldıkça bağırıyor. Tamam tamam tamam, bir şey yapmadım, tamam. Tamam oğlum, Allah Allah. Tamam, yok ortada bir şey yok yani. E pis mi kal? Pis mi kalmak istiyorsun?
Pis mi kalmak istiyorsun? Tamam, kapatıyorum hadi. Tamam. Annem baban seni doyursun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hırçınlıklar devam ediyor. Ee, bir ayı geçti. Aa, yuvadan atlıyorlar ama yem yiyemiyorlar daha. Ben bunları bu şekilde e, ve gıda takviyesi yaparak e, yeme alıştırmaya çalışıyorum. Tabii ki bu şekilde yeme alışır mı? Alışıyorlar arkadaşlar. Sıkıntı olmuyor. E, ama e, dediğim gibi süreç çok uzuyor. Bazen de hiç yeme alıştıramıyorum. Yaklaşık iki ay boyunca böyle burada şırınga mamam var. Mesela şırınga mamamla beslemeye devam ediyorum. Onun haricinde buraya attığım zaman direkt bu, bu bakın bu kuşların mesela hepsi yeme alıştı burada. Ki bunlar da bu önceki dönemki yavrularım. Tabii ki burada böyle genç bir çek takım var. Daha yeni eş attım. Yaklaşık bir hafta oldu. Buradaki kuşlarımın arkadaşlar şöyle göstereyim, maşallahınızı esirgemeyin. Yavruları e, büyümeye devam ediyor. Renk almak için bunları attım. Erkek şov jumbo kırması, dişi normal arkadaşlar. Çek kırması tarzında. Burada da jumbolarım var. Jumbolarımda daha henüz icraat göremedim. Tabi burada e, diğer bir çek takımda gördüğünüz gibi bu çek takımdan da yavru almaya devam ediyorum. Şu anda beş yavrum var. Günlük temizlik, e, ayak temizlikleri, taban temizlikleri devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar üretim devam ediyor. Tabi bunları e, burada yeme alıştırırken dediğim gibi her zaman e, besleme aparatı olması şart. Besleme aparatınız olmazsa e, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bazen anne baba kuş yuvadan çıktıktan sonra geri kabul etmiyor. İçeride ufak yavru olsa da olmasa da. Bazıları da kabul ediyor, besliyor. Bazen babaya besletebiliyorsunuz. Bununla ilgili babaya yavru nasıl besletilir, bununla ilgili videom var, izleyebilirsiniz. E, bu tarz kuşlarda e, kesinlikle pes etmeyin arkadaşlar. Kesinlikle mücadeleyi bırakmayın. E, elinde sonunda yeme düşüyor. Eğer siz mücadeleyi bırakırsanız kuş hasta düşüyor, ölüyor, yeme alışamıyor. E, anne baba istemediği durumlarda kendiniz beslemeniz lazım veya attığınız yuvalıkta diğer kardeşlerinden bazen besleyenler oluyor. Benim birçok kuşum birbirini besliyordu burada. E, yeni attığım yavruları da işte burada büyük abileri, ablaları besliyor o şekilde. E, birbirlerini yemede alıştırdıkları oluyor tabii ki. Ama e, her zaman böyle kalabalık yavru ortamı bulamayabilirsiniz. O zaman da kendiniz elle besleyerek, e, takviye yaparak kabuksuz yem, asbur, bunlar da önemli arkadaşlar. Kabuksuz yem ve asbur kuşların e, kolay yem alışmasında daldarı gibi yiyecekleri öneriyorum.
Bugün de arkadaşlar bu yağlanma konusu hakkında biraz bilgi vereyim dedim. Yavrular hakkında, yeme alıştırma hakkında bilgi vermek istedim sizlere. İnşallah e, faydalı olmuştur. E, beni yeni izleyenler olabilir. E, like atarak abone olmayı unutmayın. Eski videolarıma da bakabilirsiniz arkadaşlar. E, sizler için beş yüzden fazla video çektim. İnşallah bunlardan fayda görürsünüz diyorum. Tabii ki e, bu canların e, sağlıklı bir yaşam sürmesi, bu canların e, ölmemesi için elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. E, bana ulaşmak isteyip ulaşamayanlar için de açıklamalar kısmında arkadaşlar web sitem var. Web sitemine e, girdiğiniz zaman iletişim bölümünde Instagram, Facebook hepsi var arkadaşlar. Bana her türlü ulaşabilirsiniz diyorum. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.